BirGün TV'den herkese merhabalar. Hazinenin en kaymaklı geliri motor taşıtlardan alınan özel tüketim vergisi. Öyle ki otomobilin fiyatı arttıkça oran olarak hesaplanan ÖTV tutarı da artıyor. Bu nedenle hazine için giderek daha da önem kazanıyor. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir video yayınıyla başlattığı otomobillerden alınan ÖTV'nin indirileceğine dair vaadiyle tekrar gündeme gelen ÖTV meselesine mercek tuttuk. Otomobilin fiyatının üzerine çıkan bu vergi oranlarıyla aslında devletin nasıl nemalandığı rakamlarla ortaya çıktı. Otomobilden alınan ÖTV motorun silindir hacmine ve otomobilin vergisiz fiyatına göre belirleniyor. Böylece %45 ila %220 arasında değişen oranlarda vergiler otomobilin fiyatına yansıtılıyor. Ancak durum öyle bir yere geldi ki otomobilin fiyat artışlarından kaynaklı olarak %45'lik vergi dilimine giren bir otomobil kalmadı. Durumu bir örnekle açıklayalım. Yüksek enflasyon ve artan döviz kuru nedeniyle otomobilin fiyatları giderek arttı. Böyle olunca herkesin hayali olan ayağını yerden kesecek bir otomobil sahibi olmak giderek imkansızlaştı. 200 bin liraya gümrük girişi olan 1.6 silindir hacmine sahip bir otomobilin %70'lik vergisi 140 bin lira. Bu araç üzerinden alınan binde 4 oranındaki TRT bandrolü ise yaklaşık 800 lira. İkisi ile birlikte hesaplandığında %18'lik KDV tutarı ise 61 bin liranın üzerinde. Bu alt segment otomobilin sadece vergileri 201 bin liranın üzerine çıkıyor. Bu vergilerle birlikte Kemal Kılıçdaroğlu'nun bahsetmiş olduğu alt segment bir otomobilin fiyatı 402.144 liraya çıkıyor. Peki bu kadar yüksek vergi oranlarıyla devletin katkısı ne oluyor? Bunun için de Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın verilerine bakıyoruz. Hazine Bakanlığı'nın verilerine göre 2022 yılının ilk 6 ayında 165.3 milyar lira tutarında özel tüketim vergisi toplandı. Bu tutarın %36'sını ifade eden 60.3 milyarlık kısmı ise motorlu taşıtlardan alınan özel tüketim vergisi. Bu oran geçen yılın ilk 6 aylık dönemiyle karşılaştırıldığında motorlu taşıtlardan alınan ÖTV tutarının %94 oranında arttığını görüyoruz. Yıl sonunda toplanması hedeflenen özel tüketim vergisi ek bütçeyle 142 milyar liraya çıkartıldı. Böylece yılın henüz daha ilk yarısında bu verginin %42'si toplanmış durumda.
Toplanan vergiler artıyor ama otomobil pazarı daralıyor. Küresel çip krizi nedeniyle sıfır otomobil bulmak giderek zorlaşırken yüksek enflasyon ve yüksek döviz kuru nedeniyle otomobil satışları da giderek düştü. ODD'nin verilerine göre yılın ilk yarısında hafif ticari araç ve otomobil pazarı %9'luk bir daralma yaşadı. Otomobil satışları da yaklaşık %10 oranında azaldı. Gelinen noktada otomobiller bir kesim için yatırım aracına dönüştü. Otomobil sahibi olmak isteyenler için ise bir hayal oldu.
Bu güncel tartışmanın içine hapsolmamak lazım. Çünkü güncel tartışmada taraflardan biri anlaşılıyor ki Cumhurbaşkanlığına yüksek bir olasılıkla aday olacak Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı. Öbür tarafta da mevcut Cumhurbaşkanı. Maalesef tartışma bu iki liderin açıklamaları etrafında dönüyor. Hatta bir adım daha ileri gidiliyor. Cumhurbaşkanı bir tebliğle 3 misli bu oranları artırma, işte hatta gerekirse sıfırlama gibi yetkilerle donatılıyor. Aslında bu yaklaşımı eleştirmek lazım. Yani tek adam rejiminde hayati bir öneme sahip olan ÖTV gibi çok önemli, hatta bütçe gelirlerinde çok önemli bir yere sahip ki BirGün gazetesinde Hava arkadaşımız bunu çok güzel haberleştirmiş. Ocak-Haziran döneminin verilerinden hareketle otomobilden alınan KDV olsun, özür dilerim otomobilden alınan ÖTV olsun, ÖTV gelirlerinin nasıl bir hayati öneme sahip olduğunu yazmış. Ben bu tartışmanın ötesine giderek şunu söylemek istiyorum. Böylesine önemli bir vergi konusunu iki karşıt liderin icraatları bazına taşınması, yani sen yapamıyorsun ben yapacağım, ben şu kadar insanı rahatlatacağım, şimdi alışveriş yapmayın, şimdi otomobil almayın, beni bekleyin gibi yaklaşımlar bence yanlış. Neden yanlış? Çünkü modeli veri kabul ediyor. Yani itiraz ettiğimiz reis modeline bir başka reis modeliyle karşıya çıkıyoruz. Halbuki bugüne kadar hep Cumhurbaşkanı adaylığı meselesi altılı masa tarafından düşük profilli bir adaydı. Yani bizi parlamenter rejime taşıyacak bir modeldi. Ama işte bu böyle tartışmalar öyle bir hale geldi ki adeta senin yapamadığını ben yaparım, işte ben öneririm sen yaparsın tartışmaları içerisinde kayboldu gitti. Tabii ki ben de takdir ediyorum Kemal Kılıçdaroğlu'nun bazı uyarılarıyla icraat değişikliği olmasını. Örneğin Özellikle bu Kredi Yurtlar Kurumu'nun kredi tartışmasındaki tutumu hükümeti olumlu etkilemiştir. Ama bunları sık sık yapmamak lazım. Bir kere şunu eleştirmek lazım. İster Kemal Bey olsun Cumhurbaşkanı, isterse bugünkü mevcut Cumhurbaşkanı olsun. Ya bir Cumhurbaşkanı'nın iki dudağının arasında oranlar belirlenir mi? Yetkiler verilir mi? Vergi bütçe hakkının çok önemli bir kalemlerinden biridir. Ya 1200 değil mi 15'li yıllardan günümüze kadar Magna Carta Sözleşmesi'yle bütçe hakkı modern bir görünüme gelmiştir ve parlamentoların çok ciddi anlamda harcamaları ve vergileri belirleme hakkı doğmuştur. Yani parlamentonun izni olmadan vergi konulamaz. Ve bunlar da bütçelerle düzenlenir. Şimdi siz kalkıyorsunuz tek adam rejiminde çok önemli bir vergi kararını, milyonları ilgilendiren bir vergi kararını Cumhurbaşkanı iki dudağı arasına sıkıştırıyorsunuz. Ve diyelim ki burada halk yararına olmayan bir düzenleme olabiliyor. Bir başka cumhurbaşkanında da halk yararına, kamu yararına olan bir düzenleme de olabilir. Ama bu işi kökten çözmez. Artı bir de bütçe, demin söylediğim bütçe hakkına müdahale olur. Demin söylediğim verginin iznini verecek olan, onu yasalaştıracak olan parlamentonun fonksiyonunu işlevsiz hale getirir. Dolayısıyla bu konuda özellikle solda olan partilerin mevcut ana muhalefet partisi olmak üzere çok titiz davranması lazım. Ben bu titizliği bu tartışmalarda maalesef göremiyorum. İkinci bir olay var. O da şu: eğer gerçekten parlamentonun gündeme hakim olmasını istiyorsak, yani bütçe hakkının gereği vergiye bir müdahil olmasını istiyorsak, ciddi bir vergi reformunun meclisten geçmesi lazım. Böyle palyatif çözümlerle değil, şurasını oynayalım, şurasını düzeltelim değil. Nedir o? Tabloyu bir kez daha tekrarlayalım. OECD ülkelerinde ortalama, ülkeler bazında söylüyorum, %70 doğrudan vergilerken %30 dolaylı vergi. Bu çok önemli bir ayrım. Yani KDV, ÖTV gibi vergilerin payı %30 civarı. Türkiye'de bunun tam tersi. Neredeyse Türkiye dolaylı vergiler şampiyonu. Bu ne anlama geliyor? En adil olmayan vergi anlamına geliyor. Yani zenginin de fakirin de aynı vergiyi üstlenmesi anlamına geliyor. Siz ikiniz de tüketicisiniz ama gelirleriniz birbirinden çok farklı.
Onu tükettiğiniz andan itibaren ikiniz de aynı vergiye tabi tutuluyorsunuz. Ya da işte biraz daha lüks olursa daha yüksek bir ÖTV ödüyorsunuz. Bir de ÖTV'nin KDV'si de var, onu da unutmayalım. Biraz düşük gelirliyseniz daha düşük ödüyorsunuz. Şimdi böyle bir tartışma olmaz. O zaman ne yapacaksınız? Ana muhalefet partisi liderinin parlamenter rejime geçildiğinde ilk işimizin vergi reformunu meclise taşımak olduğunu söylemeli ve köklü çözümün adresinin parlamento olduğunu, tek adam rejimiyle bu gündemin değiştiğini, tek adamın iki dudağın arasına sıkıştırıldığını eleştirecek bir video paylaşımı yapması beklenirdi. Ama maalesef Sayın Kılıçdaroğlu bu güncel tartışmaların ne bileyim hani şeyine kaptırmış oldu kendisini. Önerisi önemsizdir demiyorum. Lütfen öyle değerlendirilmesin. Belli bir gelir gruplarını, düşük gelir gruplarını önemseyen bir öneri ama çok palyatif, sorunu özünden çözmeyen geçici bir çözüm. Doğru çözüm bu demin söylediğim tartışmayı parlamentoya taşıyacak iradeyi belki ileride Cumhurbaşkanı adayı olacak bir kişinin göstermesi. İkinci bir olay, günümüzde ekoloji çok önemli. Biliyorsunuz küresel ısınma ciddi boyutlara vardı ve öyle bir sorunlarla karşı karşıyayız ki karbondioksit salınımları her geçen gün artıyor. Şimdi böyle bir ortamda bizim mutlaka ve mutlaka ekolojik nedenlerle ota alımı fazla teşvik edilmemeli. Hatta ota ithalatının özendirilmesi durdurulmalı. Çünkü biz ciddi anlamda cari açığa neden olan bir ota ithalatıyla karşı karşıyayız. İthal girdilere bağımlılığımız oldukça yüksek. Evet, siz bir araba üretiyorsunuz yerli ama bunun ithal girdileri çok yüksek. Ve dolayısıyla da döviz kazanırken bir yandan ama ciddi anlamda da bir dövizi bu otomobilin esas motorunu üreten, çok önemli girdisini üreten kesimleri desteklemiş oluyorsunuz. Mesela Sayın Kılıçdaroğlu bu hassasiyeti göstermeli. Ekolojik nedenlerin altını çizmeli. Öyle iklim değişikliği ismini bir bakanlığın adına ekleyerek Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın hatırlarsanız ismi değiştirildi. Ekolojik mücadele verilemez. Bunun altına mutlaka altını dolduracak bir açıklama kamuoyuyla paylaşılmalı. Bir de ÖTV'de önemli, ÖTV bütçede önemli bir gelir kaynağı. Hemen de bundan az da olsa bir vazgeçmenin de önüne geçmek gerekiyor. Aslında Sayın Kılıçdaroğlu'nun altını çizmesi gereken en önemli öneri, hatta gündeme şimdi bile alınması gereken öneri, yani tek adam rejiminin sona ermesini beklemeden parlamentoyu göreve çağıracağı en önemli konu bu kadar maaş zamları yapıldı. Belli bir aydan sonra göreceğiz hep beraber. İnsanların ciddi anlamda maaşlarında azalma olacak. Niye? Bir üst gelir dilimine geçtikleri için. Matrahlar enflasyona göre ayarlanmadığı için. Şimdi böyle bir haksız durum olduğunda gelir vergisinin vergi dilimleri sabit kalırken otomobille ilgilenmek, otomobilin belli bir kesimin otomobil talebiyle ilgilenmek bilmiyorum öncelikler arasında sıraladığımızda gerilerde kalır.